Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Çok sağ olun. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz, teşekkür ederiz. Önlükleri giydik, birazdan hastaya gideceğim.
Oo, tamam. Siz tabii.
Böyle hazır doktor e, pozisyonunda <laughs> evet, katıldım.
Çok da güzel olmuş.
Normalde evdeydik, rahattık ama şimdi hastaya gitmek gerekiyor. Onun için
E, sağlık sektörü olunca böyle oluyor değil mi hocam?
evet, evet, evet.
yedi yirmi dört her zaman hizmetimiz var. E,
Evet, tatil bilmiyoruz işte.
aynen öyle. E, ben böyle kısaca sizden bahsettim. E, yoğun bakım uzmanı olduğunuzu, anestezi e, uzmanı olduğunuzu, otuz yıllık hekim olduğunuzu.
Hı hı. Onu söylemeseydiniz iyiydi.
E, ya aslında söyledikten sonra ve siz de çıktıktan sonra insanlar böyle karşılarında sizi görünce biraz şaşırıyor olacaklar diye düşündüm söylerken de.
<laughs>
Ee, ama
otuz yıl, otuz yıl düşününce çok ciddi bir yaka- rakam.
evet, çok ciddi. Ee, ama şöyle bir şey diyeceğim ben.
Evet,
İlerleyen soru gelecek size, sürdürülebilir sağlık diye. Bence parantez içinde buna şöyle bir şey yapalım. Sürdürülebilir gençlik, sürdürülebilir güzellik. Bunların hepsini böyle <laughs> dahil edersek işte o zaman olacak otuz yıllık hekimin karşılığı çıkmış olacak.
evet.
<laughs>
Siz de benim gibi e, wellness'a inanan birisiniz. Ben de e, wellness'ın hem zihinde, hem kalpte, hem ruhta, hem de bedende olduğuna inanan bir yoğun bakım uzmanıyım.
Evet. Çok güzel. Ne mutlu. Sizler gibi hem o kısmı hem de eğitim kısmıyla ikisini birleştirip çok güzel sonuçlar elde ediyorsunuz. Konuşuyor olacağız şimdi bunları zaten.
Evet.
Ee,
İnsan bir bütün zaten, bütün olarak değerlendirildiği zaman e, mutlaka iyi sonuçlar ulaşılır.
kesinlikle haklısınız. Ee, ben şeyi merak ediyorum hocam. Ee, şimdi siz evet otuz yıllık hekim dedik artık yani. <laughs> ee, <laughs> evet demeseydim iyiydi ama dedim.
Dediniz. <laughs>
Ee, şimdi üniversite çalışma hayatınız var. Ee, on yıllık bir özel sektör çalışmanız var. Ve sonra kendi yeriniz, kendi kliniğiniz var diye biliyorum.
Hı hı.
Ee, biraz araştırdık tabii. Zaten hani çok bilgi sahibi sizin ama biraz da araştırdığımda bunlar çıktı. Neden kendi kliniğiniz, kendi yeriniz? Mutlaka bununla ilgili sizin bir kafanızda planınız, programınız, bir şeyler vardır bizler için daha iyi hizmet vermek adına. Biraz onu sorabilir miyiz, dinleyebilir miyiz?
Şimdi e, bizim ihtisas alanımız anestezi, algoloji ve yoğun bakım şeklindedir.
Hı hı.
E, benim ilgi alanım her zaman algoloji ve yoğun bakıma yöneldi.
Hocam, <laughs> e, çok güzel anlatıyordunuz.
Ve tekrar merhaba.
Evet, çok güzel anlatıyordunuz.
İnternetin azizliğine uğradık. E, nereden itibaren devam edelim?
Evet, olsun.
Yoğun bakım sürecini anlatıyordum.
Evet, onu anlatıyordunuz.
E, ihtisasımız öyle.
Buyurun hocam.
Yoğun bakımların doktorun demlendiği yer olduğunu söyledim.
Hı hı.
Özel sektöre ben e, on yıl hizmet verdikten sonra Kendi kliniğimi açma nedenimi anlatıyordum.
Hı hı.
Çünkü algoloji ile yoğun bakımı beraber yapmak istedim. Hem ağrıyı yapayım hem de hastayı kronik hasta, yoğun bakım ne demek?
Hı hı.
Kronik hastalıkların olduğu alanlar, yani en ağır yoğun bakım hastaları, e, en ağır hastalar yoğun bakımda olur.
Hı hı.
E, oraya düşmeden birçok hastayı kurtarabilirim. Hani kafası vardı bende. İkisini beraber yapmanın da planını yaptım.
Harika.
Böylece kendi kliniğimi açtım ve on yıldır da işletiyorum.
Harika. İyi ki de açmışsınız diyorum o zaman.
Ben de memnunum.
<laughs>
<laughs>
Ee, bir de sizden böyle bütüncül ve fonksiyonel tıpla ilgili biraz bilgi alsak. Biliyorum sizin on beş yıldır fonksiyonel tıp konusunda e, biraz önce anlattınız ama bunun fonksiyonel tıp kısmıyla ilgili de bilgi isteyelim sizden.
Tamam. Fonksiyonel tıp ne demek yani? Onu söyleyelim.
Evet, evet.
Evet. <laughs> Fonksiyonel tıp, şimdi e, biz hastalığı tedavi etmiyoruz da hastayı tedavi ediyoruz. Çünkü e, Ayşe teyzenin de dizi ağrıyor, Mehmet amcanın da dizi ağrıyor, e, Elif Hanım'ın da dizi ağrıyor ama hepsinin nedeni farklı. Hepsini hastaya göre değerlendirdiğinizde ona göre e, bir e, prototip çıkıyor. Dolayısıyla hastalığı değil, hastayı tedavi ettiğiniz ve çok e, bilimsel verileri de topladığınız bir e, yeni bilim dalı fonksiyonel tıp.
Hmm, çok güzel hocam.
Her şeyle değerlendiriyorsunuz ve hastaya özel değerlendiriyorsunuz. Ezber yok.
Hasta yazar.
Hı hı.
Ee, siz bu konuda e, oldukça gelişimcisiniz. Ben biliyorum. Devamlı okuyorsunuz. <laughs> Hala öğrenmeye devam ediyorsunuz.
Yok. <laughs>
Ee, gerçekten takdir ediyorum.
Evet.
Her yerde de dile getiriyorum. Ee, sizler gibi kendini devamlı geliştiren kişilere her sektörde çok ihtiyacımız var ama sağlık sektöründe, tıp sektöründe çok daha fazla ihtiyacımız var. Ee, ve yeniliklere çok açıksınız.
Çok.
Bu, bu, bu yönünüzde ben bayılıyorum. Hani e, mutlaka böyle bir şans her şeye veriyorsunuz, dinliyorsunuz, acaba mı diyorsunuz ve çok fazla okuyorsunuz, çok fazla eğitim alıyorsunuz. Bunlara nasıl yetişiyorsunuz? <laughs> İşinizi aşkla yaptığınız için mi?
Az uyuyarak, çok çalışarak.
<laughs>
Şimdi bir arkadaşım geçenlerde şey dedi. E, sen dedi işini hobi olarak yapıyorsun dedi. Düşündüm, evet. Benim işim benim hobim.
Evet.
Dolayısıyla insan hobisinde eğlenir, neşelenir, keyiflenir ya. Bizimki de öyle bir şey.
Evet.
Böyle işte.
Yani evet, aşk ile işinizi yaptığınızda aslında çalışmamış gibi oluyorsunuz. Bence siz de evet öyle.
Çalışmıyorum aslında.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar, e, bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Sevda Hocam yapacağı işlemi öyle güzel anlatıyor ki anlamamanızın imkanı yok. Hani böyle klasik bir şey vardır. Pergelle anlattım, cetvelle anlattım falan. Ya Sevda Hocam aklınıza gelebilecek her türlü yöntemle çizer, böyle şekiller koyar. Ve sonra siz diyorsunuz ki evet ya bunun bana ihtiyacı var. Bu olsa ben iyi olacağım.
Ne anlatacağım?
<laughs> Diyorsunuz. Ben bayılıyorum bu yönteme. Hani şöyle bir şey var, bizler hasta olarak, danışan olarak sizlerle, sağlık sektöründeki kişilerle bir araya geldiğimizde bize ne yapılacağını ve nasıl bir sonuç alacağını bilmek istiyoruz. Yani ben öyleyim. Eğer kafama, aklıma, mantığıma yatmıyorsa çok da verimli olmuyor. Çünkü ben ona inanmıyor olacağım ya. Siz bunu çok güzel başarıyorsunuz hocam. Buyurun.
E, sizin de N L P eğitiminiz var, benim de var. N L P önce e, beyne hitap etmeyi gerektiriyor.
Evet.
Zaten yoğun bakımı bitirdim. Ben insanları dedim anlayamıyorum galiba ya da anla- anlatamıyorum kendimi. N L P eğitimi aldım o yüzden. E, hani daha iyi anlayabilmek ve anlatabilmek için.
Var.
Çok da işime yaradı. Nörolinguistik programlama deniyor. Tedavilerimde de çok kullandım. Metafor, anlatımlarda metaforu kullandım. Bir yöntem oldu benim için. Siz de çok iyi biliyorsunuz bunu.
Evet, çok önemli. İşte her şey e, inanmakla, istemekle, e, bir, bütün yani ilk başta konuştuğumuz gibi wellness yaşam, hepsi birbirine bağlı. E, inandığınız, istediğiniz, e, doğru bulduğunuz her şey birlikte ruhunuz, bedeniniz ve zihninize hitap ettiği sürece sonuç almama ihtimaliniz yok diyorum.
Evet, ben enerjiye çok inanırım. Yani insanın zihinsel enerjisi ve bedensel enerjisi yüksekse, frekansları yüksekse her zaman her yerde başarılı olur. Yani isteği de yüksek olur, amacına yönelik e, davranışları da e, yüksek ivmelenir.
Ya
Dolayısıyla başarı gelmemesi mümkün değil.
kesinlikle katılıyorum. Enerji demişsek e, biraz böyle frekanslar ve titreşim diyelim mi? Özellikle sizin, e, dün de konuşmuştuk ama bugün Facebook'ta yayınladığınız bir yazı var. Arkadaşlara da özellikle söylüyorum takip etmelerini ve sizi o yazıyı mutlaka okumanızı.
Hı hı.
Renata Beppa tarafından e, yazar tarafından yazılmış herhalde, sizin paylaşımınız var. Bu Covid'le ve frekanslar ve titreşimle ilgili muhteşem bir yazı. Bununla ilgili zaten siz frekanslarla tedavi ediyorsunuz.
Çok
Bunu çok fazla e, gündeme getirmiştik ama yine sizden böyle bir frekanslar, titreşim ve bunu Covid'e bağlama, bu, bu konuda birazcık e, bilgi alalım ya. Günümüz bu kadar da Covid'le ilgiliyken.
tamam. Şimdi e, hani metaforik anlatımdan bahsettik ya. Önce biraz e, bu frekans dediğiniz şey nereden geliyor da ne oluyor onu anlatalım.
Hı hı. Tamam.
E, şimdi yoğun bakımda gördüğümüz şey e, adı enflamasyon denen, yani enflamasyonlu hastalıklar en ağır hastalıklara yol açar.
Evet.
E, ama bugün bir romatizmal hastalık da enflamasyon, ağrı hastalarının birçoğu enflamasyon yaşıyor.
Hı hı.
Parmağınızı kapıya sıkıştırdınız, o bile enflamasyon.
Evet. Evet.
Enflamasyon doku arasındaki bir yoğun sıkışma demek. Şimdi bütün bu problemler, dokuların arasındaki bütün bu problemler, iki tane hücre düşünün.
Hı hı.
Şu parmaklarım hücre olsun. Bu biri bir, bir hücre, biri de bir hücre.
Bütün olaylar, frekanslar da dahil olmak üzere iki hücre arasındaki yerde canlanır. Biz buraya Matrix diyoruz. Film Matrix değil ama bizim Matrix'imiz.
Tamam.
Ee, bu Matrix'te şimdi birkaç kalem hazırladım. Kalemlerle anlatacağım.
O haz hazırlıksız. Biraz önce söylediğim, biraz önce söylediğimi görüyorsunuz işte.
Hazırladım, hazırım.
Canlı yayında bile bu şekilde anlatabiliyor hocam.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi e, bu Matrix'te, yani benim parmaklarımın arasında Matrix vardı. Yani parmaklarım ne? Biri bir hücre, öteki de öteki hücre.
Hı hı.
Burada dört tane şey var. Kalem. <laughs> Bu Matrix'te. Birisi kırmızı atar damar. Birisi toplar damar. Birisi lenf damarı, birisi de sinir. Dördü de bu hücre arasındaki yerde duruyor. Bu hücre arasında dururken kırmızı kan damarları işte oksijeni getiriyor, vitamini, mineralleri.
Hı hı.
Hani sizin de çok yakından takip ettiğiniz mineraller. İşte bu atar damarlarla hücreler arasındaki bu aralığa, matrix'e geliyor.
Hı hı.
Malzemesini bırakıyor, hücre de bunu alıyor. Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Hı hı.
Oksijeni getirdim. Verdim sana oksijen.
Evet.
Ondan sonra neyi getirdim? Vitamini getirdim, minerali getirdim, yediğini, içtiğini, şekerini, yağını, tuzunu, her bir şeyini getirdim. Okey?
Okey.
Sonra e, o kadar malzeme getirdim. Bunun da bir atık olacak değil mi hücrenin? Hücrenin atıklarının birisi toplar damar, birisi lenf damarı. Bu küçük molekülleri, bu da daha iri tombul molekülleri toplar. Yani toplar damar adı üstüne topluyor. Lenfoid damarlarda daha büyük molekülleri topluyor. Çöp toplayıcılar, yani belediye görevlileri. Bir de sinirlerimiz var. Ne işe yarıyor? Sen diyor çalış, uyarı gönderiyor. Yani devlet görevlisi bu da. Bu görevli frekanslar, titreşimler, sinirler titreşerek çalışır. Ölçebiliyoruz ve tedavi edebiliyoruz. Frekanslar hep buradan çıkıyor. Bugün enerjim düşük, modum düşük, yorgunum. Adam gibi çalışmıyor. Hücre bazında çalışmıyor. O, sonra o sinir nereye gidiyor? Önce omuriliğimize, sırtımıza gidiyor. Oradan da beyne geliyor. Omuriliğe biz ikinci motor nöron diyoruz. Beyne de birinci motor nöron diyoruz. Yani benim küçücük iki tane hücremden küçücük bir sinirle kalkan şey gidiyor. Yani tali yollardan otobana kavuşuyor. Oradan da ana şeye çıkıyor. Trafoya çıkıyor. Tamam.
Tamam, harika.
Şimdi Bu konular tamam. Bunlar hücreler arası Matrix'te durdu. Getirdim, götürdüm, taşıdım, uyardım. Okey. Eğer bu şeyde hücreler arasında bu iki hücrenin atıkları oluyor. Top atar damar doğru düzgün bir şey getiremedi. Sen yediğine içtiğine dikkat etmedin, nefesine dikkat etmedin. Bu hücre nasıl beslensin? Nasıl üretsin ve çöpünü nasıl çıkarsın? Değil mi?
Evet.
Ya da e, hücre e, çok çalıştı, kötü çöpler çıkardı. Artık burası serbest radikal dediğimiz çöp doldu. Ne olur? Bu sinir sıkışır. Sıkışınca ne olur? Yandım Allah der. Ay der, benim canım yanıyor.
Evet.
Titreşmeye başlar. Hasta ne hisseder? Ağrı hisseder. Der ki ağrıyor, ağrıyor.
Hmm.
Biz ne yaparız? Sus bakayım ağrıma deriz. Ağrı kesici bilmem ne içeriz. Halbuki hücrelerimiz bebek gibi ağlıyor. Diyor ki sıkıntım var, bana yardım et. Ama sen onun tepesine vurup yok diyorsun, yok bir şeyin, kes sesini. Hiç ağlayan bebeğini ağzına vurarak susturan anne düşünebiliyor musunuz? İşte her hücremiz bebek gibi. Frekanslar titreştiğinde, kötü titreştiğinde ağrı çıkar, depresyon çıkar, hafızada e, düşüklük çıkar. Yani eğer olumsuz giden bir yanınız varsa kötü titreşiyorsunuz. Bir sıkıntı daha var burada. Karışık anlatmıyorum değil mi? Anlaşılabilir.
Bence çok net. Aşağıdan da çok güzel yorumlar geliyor hocam.
Tamam.
Çok güzel, çok memnuniyet dilekleri var.
Tamam. Yani insanlara en basit nasıl anlatabilirimin yolu metaforlardan geçiyor.
Evet.
Kusura bakmayın böyle kalemle kağıtla anlatıyorum. Ee, bir şey daha var. Çok önemli bir şey. Hücrelerim diye bunlar. Arada da bu damarlar, sinirler falan filan vardı.
Evet.
Hücrelerin peki ya zarı kalınsa, bu alışverişi yapamıyorsa bir sorun daha çıktı.
Hmm.
İnsülin direncini artık herkes biliyor.
Evet.
Bu insülin direnci denilen şey sadece e, insüline değil ki bir sürü şeye geçişte sıkıntı. Oksijeni de geçirmeyebilir, e, vitamini, minerali de geçirmeyebilir. Ya her şeyde yiyorum, kansızlığım var diyen biri sizce ne yaşıyor olabilir? Yani burada geldi götürdü, her şey iyi geldi ama hücre duvarın kalın. Sen kötü yağ yedin, omega altıları yedin, dokuzları yedin, hücre zarın kalınlaştı, omega üçü almadın. Ne oldu? Kalın hücre zarın oldu. Harika vitaminler aldın ama geçmiyor. Buyur buradan yak derler ya.
<laughs> Aynen. Ne yapacağız hocam?
Yani bu trafik o işte ne yapacağız? Bu trafik o kadar önemli ki bir kere atar damar adam gibi şey getirecek. Hem iyi oksijen getirecek hem harika vitamin, mineral, besin getirecek. Taşıyıcı sistemin, çöp atık sistemin çok iyi olacak. Şimdi sen kötü şeyler getirirsen, kötü besinler, bu da yazık ne yapacak? Serbest radikal denen şeyi üretecek. Toksik madde. Ve toksik madde, bu matrix o dar bir alan, daracık. Sıkıştığını düşünün bunların hepsini. Ne oldu?
Üç tane dolaşımım bozuldu.
Tıkandı.
Atar damarım, toplar damarım, lenf damarım, üçünün dolaşımı bozuldu. Geldi sana ağrı, geldi sana ödem, şişlik. Sinir de sıkıştı, titreşiyor ve giderek de daha kötü titreşiyor. Yandım Allah titreşimi, frekans düştü. Sıkıştı çünkü. Ne oldu? Hem dolaşımı hem şeyi aldınız böyle. Hoşunuza gitti mi? Gitmedi değil mi?
<laughs>
İşte beslenme ve bu alışverişin de hücrelerde, zarlarda çok iyi olması lazım. Şimdi buraya kadar okey.
Okey.
Peki gelelim frekanslara. Frekansı düşük, yani bu artık titreşmiyorsa hücrelere emir veremiyor. Frekans düşüklüğünde hasta olmamızın sebebi bu. Adam gibi çalışmazsa sistem bozulur. Emri bu veriyor. Hani devlet gibi, devletin görevlisi gibi.
Evet.
Asayiş bozuluyor. Asayiş bozulunca ne olur? Hırsız da girer, adam da öldürülür, şiddet de olur, değil mi?
Evet. Her türlü şey gelir.
Her şey olur. Dolayısıyla bu hücreler arası matrix'i çöple, sıkışmışlıkla doldurmamak gerekiyor. Şimdi gelelim bize. Bu frekans tedavisi nedir ki bu doktor bunu söylüyor da nasıl düzeltiyor? Dolaşımı düzeltiyor, serbest radikalleri yok ediyor, ağrıyı kökeninde yok ediyor ve e, sinirlerin sıkışmasını engelleyip trafiği yükseltiyor.